Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Rivals'a başlıyoruz. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Yani nasıl bir oyun, ne, neciymiş, nasılmış falan hiçbir fikrim yok. Sadece iki bin on üç yılında çıktığını biliyorum. Bakalım ne olacak? Yani ilk ve son bölümde olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Hep birlikte göreceğiz. Hadi video geçiyorum. Umarım beğeniriz oyunu. <laughs> Hadi bakalım.
This is your map of Redview County.
Hmm.
Here you'll be able to see other drivers, the events that are open, and also choose your start location. For now, we'll start just outside.
Hayırlı olsun yeni serimiz. Çok hızlı başladıktan ne oluyor, ne bitiyor? Anlamadım ben daha. Tamam, buradan başla. Mercedes. Arkadaşlar, ne oluyor ne bitiyor ben anlamadım. Hemen o kendimi oyun içinde buldum da. Ne oluyor la? Çok hızlı başladı. Yani şöyle bir hikaye başla falan hiçbir şey demedi bana. Allah Allah.
You're all set to free drive.
Oy.
On the right of your screen, you'll see the speed list you chose earlier.
Ha, test training'deyiz biz.
Complete the objectives in the speed list to complete your training. You can set a route to any destination by pulling up the map or using Easy Drive in the top left of your screen.
Tamam la tamam.
Let's go.
Tamam. Let's go. Hadi bakalım. Continue. Drive. Oy.
To start a race, simply pull up at the start location and press the button.
Evet, ben training istemiyorum.
You can start an event at any time, even when you're being chased by the cops. Just make sure to drive slow enough to not line.
Ben, ben biliyorum nasıl oynayacağım oyunu ya.
You can also start head-to-head races at any time by getting close to another driver and pressing the same button.
<laughs> Tamam. Aha. Oy. Hadi gelin bakayım. F P S neden otuzda? Dur bakayım. Heh, dur bakayım. Oğlum şu ayarlar yok mu? Abi nasıl bir oyun bu? Tamam devam. Ben nereye geldim? Anlamadım.
Turbo basıyor böyle. Alışacağım alışacağım. Allah dur. Anlamadım. E S duruyor. Tamam. Böyle sağdan soldan bakıyoruz. Yürü gidin lan terbiyesizler. Yürü git. Artist. Bas. Anlamadım.
You completed your first objective.
Allah.
Every objective earns you speed points and increases your multiplier at the top of the screen.
Öldüm.
It also raises your heat level. The higher your heat level, the harder the cops will try and chase you down.
Ee, ne oluyor?
The cops have found you. Time to get out of here.
Abi ben bu trenden çıkmak istiyorum ama.
Chase you down and try to bust you any way they can. If you get busted, you will lose your speed points and your multiplier. To outrun the cops, drive fast and use the mini-map to follow the on the screen to avoid them and escape.
Nereye gidiyorum? Gel bakayım. Kardeş. Neden otuz F P S daha?
You are about to lose the cops. The escape bar at the bottom of the screen shows your progress.
Allah.
If the cop catches up to you during this time, the pursuit will resume. When you're free driving, you can race anyone in Redview County. Pull up behind them or wait for them to challenge you. Then press the button to start the race.
Tamam. Abi şu kontrolü falan nereden yapılıyor? Home. End. Ha? Ha? Hele şükür. Tam her şey medium'da. Game settings.
Keyboard. S. Sol yap şunu. A yap. Sağda D olsun. Bu space olsun. Turbo. Turbo yazıyor mu? Nitro. Hı. Nitro shift olsun. Tamam. Tamamdır. Geldim. Her şey tamam. Değil mi? Bakıyorum. Tertemiz. Oyunumuz ekranımızda. Şimdi kardeş. Ben nerede yarışıyorum? Herhalde evime gideceğim. Complete the race diyor bana. Biz bir evimize gidelim bakalım. Hadi bakalım. Alışacağız oyuna. Yeniyim. Hayaller yaptım bak. Hop kardeş üç yüz altmış. Bu ne lan? Oğlum üç yüz altmış atmıyor bu. Hop. Bak şunu üç yüz altmış şuradan bak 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 bak. Drift'e bak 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 hop hop. Abi nasıl nasıl kontroller bunlar? Kontroller hiç bana uygun değil. Bak tak. Oy. Alıştım alıştım. Tamam. Bas kardeş. Alıştım. Buradan. Ona hem de doğru gidiyormuşum. Hop hop. Allah pardon. Selamun aleyküm. Bas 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 bas. Hızımıza kimse yetişemez kardeş. Bak online bu arada oyun. Farklı insanlar da var. Alışamadım daha ya. Ben bir alışamadım oyuna. Hop. Alışamadım. Eski oyun. Selamun aleyküm kardeş. Nasıl giriyoruz içeri? What? E. Hayır kardeşim, istemiyorum yarış falan. Ben evime istiyorum. Nasıl giriyorum?
Oğlum nasıl oyun bu ya? Complete the head to head. Ha. Yarışmamı istiyor. Şimdi çözdüm. Kim var? Heh. Şunu, şunu, şunları ben bir yakalayayım. Ha, şunu, şunu yok. Şuraya, şunu ben bir yakalayayım. Yarışmamı istiyor. Tamam, anladım. Oy. Aha bak adam yukarıda, gel. Hadi bakalım. Nereye? Yürü git lan. Hadi eyvallah kardeş. Oo, uçuyoruz. Görüşürüz kardeş. Kendine iyi bak. Oy. Bas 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 bas. Allah. Ne oluyor da? Hayır kardeş, olamaz. Geçemezsin. Hayır be, kazandı lan.
Congratulations, you completed your speed list. Time to head back to the hideout and bank your speed points.
Aga be. Kazandı çocuk.
You can use the map or easy drive in the top left of the screen to set a route directly to the nearest hideout, repair shop, any event, or other players.
Alışacağım alışacağım. Tamam. Şimdi ne diyor? Enter hideout. O ne lan? Abi nasıl oyun bu? Garip bir oyunmuş bu. Hideout nerede? Hideout ne? Anlamadım. Hideout ne? Enter hideout.
Bakıyorum. Herhalde evine git diyor. Ne diyeyim, ne bileyim. Hadi evime gidelim, orada görüşürüz. Anlamadım. Page down. Bu ne?
As a member of the R C P D, you can spend speed points on new pursuit tech and upgrades.
Sot bir. A K. Para yok. Gerçek ya. Başla kardeşim. Abi training'den çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Arkadaşlar G T R.
You're ready for your first patrol.
Tamam tamam.
Displayed on the right is your assignment for today.
Sus artık. Yalvarırım sus.
Complete the objectives in the assignment to complete your training.
<laughs> Çok konuşuyor bu kadın.
You can set a route to any destination by pulling up the map or using Easy Drive in the top left of your screen.
Allah böyle bir eş nasip etmesin. Pıtı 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 pıtı. Sus, oynayalım oyunumuzu. Hayda. Selamun aleyküm.
To start any event, pull up to the start location and press the button.
Allah'ım.
Your goal in a rapid response is to drive the R C P D route as quickly and cleanly as possible.
Ne oldu lan? Nerede lan o? Gel lan buraya. Geliyorum. Geliyorum. Allah. Bir şey yok, bir şey yok. Bas turboyu kardeş. Allah. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Uçuyoruz. Allah. Bas. Evet. Allah pardon. Pardon. Çarptım.
Racers can cross your path at any time in very To start a pursuit, button to turn on the lights, and the pursuit begins.
Nereden tamamladım? Aha, gel lan buraya terbiyesiz.
If you hit a racer, or they hit you, the chase will also start.
Aha, Dodge mu lan o? Üf, Challenger. Tüm arabalarda biliyorum ya. Aha, gel lan buraya.
To bust a racer, chase them down and hit them with your vehicle until they crash out, or use pursuit tech to bring them down once it becomes available.
Ne yapıyor lan o? E nerede yakalayacağım? Abi nereden yakalayayım ben? Reisler yakalıyor. Nereden yakalayayım? Lan. Bu sen nasıl kapanıyor? Kapat şu sirenleri artık. Abi oyun inanılmaz. Aha.
Dispatch, we need everything you can send, or we're gonna lose this suspect, over. Dispatch, I've reeled this guy back in, resuming pursuit. Any unit available for backup?
Nerede? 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 Yeri bildirin. Nerede?
Control, I've lost visual on the suspect vehicle.
Control suspect recycle.
Copy that. Can you give me an update? Are you able to maintain a visual? Over.
Abi kapat artık şu sesi.
I've reacquired visual on the racer.
Oh.
Pursuit resumed.
Allah. Ne oldu?
I'm engaging the target.
Adam nerede?
Uh, dispatch, things are heating up out here. I'm now in pursuit of two, repeat, two ten four fours.
Gel lan buraya. Seni mi yakalayacağım? Ne yapacağım anlamadım.
Contact with suspect vehicle lost.
Ne yapıyor lan o?
Uh, target reacquired. Dispatch, I'm back in the chase.
Abi anlamadım. Ha. Kardeş öyle söylesene ya. Bu oyun çok... Al lan.
When you bust a street racer, you will take their speed points. The higher the heat level of the racer, the more speed points you will earn.
Tamam.
You can use these speed points to acquire and upgrade new pursuit tech back at the command post. Congratulations, you completed your assignment.
Eyvallah.
Time to head back to the command post.
Şimdi
You can use the map or Easy Drive in the top left of the screen.
to set a route directly to the nearest command post, repair shop, any event, or other players.
Tamam. Şimdi Enter Command Post. Command Post nerede? Burada. Tamam. Baba dönüyor mekana. Hikayesi yok galiba bu oyunun.
Players to race and chase together, seamlessly, as you play through your cop assignments or racer speed lists.
Online bir oyun.
To find out who is in your world, check the map or look out for them on the road. Some will be cops, others will be racers.
Tamam, geç geç. Geç. Geçemiyorum.
You can route to other players by setting a waypoint to them on the map through Easy Drive, or by jumping straight to a nearby from inside your garage.
Geç. Bunun ben polis değil miydim? Ha.
All driving near another player will increase your speed points for whatever you do.
Dodge Challenger. Öf.
The bigger the group, the more your speed points will be increased.
Bentley. Bentley.
AllDrive also allows you to start events together, sharing any waypoints and speed points you earn.
Porsche. Öf, hep tüm arabaları biliyorum ya.
Simply pull up to the event start together and look out for the AllDrive message.
Evet.
You can also interact with your friends on the Need for Speed network.
Hmm.
Download now to connect, compare, compete, and interact with your friends via mobile
Network. Ya bu pek bir YouTube'luk oyun değil ya. İlk bakış olarak, ilk ve son bakış olarak kalsın bu.
Hit the road.
İlk ve son bakış. Ya da devam etsek ya, bilemedim. İlk ve son bakış mu yoksa? Oy. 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 Dur bakayım. Ses geliyor mu? Geliyormuş, tamam. Nasıl ses? Ver gazı. Ne olan? Bir şey oluyor. Nerede onlar? Gelin buraya. Sirenleri başlatıyor. Sirenleri başlat. yirmi altı. Aha. Gelin buraya. Bas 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 bas.
Suspect is pulling away.
Gelin lan buraya. Adamlar iyi sürüyor.
Advised, second ten four four has just entered my perimeter. I'm engaging the target.
Polis kardeşler basın.
Uh, control, this racer's gaining speed. Please advise traffic at location. Racer has been engaged.
Bas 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 bas.
Reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code three and requesting support.
Gel lan buraya.
We just doubled up on a suspect.
Kaç kaç.
Reporting a wrecked vehicle at my location.
Tamam, bir tane patladı.
Dispatch, be advised, we've taken suspect into custody.
Bas bas.
Resume pursuit of remaining targets in your area.
Bas. Ha, gördüm.
Dispatch, I've got a ten forty-one on
Bas bas.
Control ten four four has escaped.
Geldim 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 geldim.
Down and sweep the area.
Oy.
Advised, officer is code three on a suspected racer. All nearby units move in and support.
Gel buraya.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one.
Yakaladım. Ben yakaladım.
Officer requesting backup. Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
Tamam.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Heh. Oğlum bu hikaye oyun değilmiş ki. Ben hikayesi var zannettim. Kalsan şu sesini bir. Ben hikayesi var zannettim bu oyunun. Bu online'mış ki. Tamam o zaman ilk ve son bakış olarak kalsın böyle. Ne, ne ötüyor lan kornayı? Al ben de öttürüyorum. Aa, Allah. Uy. Allah. Ne oldu lan? üç yüz altmış. Kardeş ben çarpıldım. Heh. Selamünaleyküm. Yine ben geldim.
Suspected ten forty-four. All nearby officers, please assist.
Allah'a emanet. Gel lan buraya.
ten four four's tail and going code three.
Al lan.
Officer, update requested for your current location.
Moving the direction is along Kingfisher Road, over.
Copy that.
Lan ne oldu? Araba döndü.
Officer in pursuit of suspect vehicle. Assistance has been requested.
Gel lan buraya. Terbiyesiz.
Yakala onu. Ben aldım.
Four's out of commission.
Ben aldım.
Roger that. All targets have been apprehended. Cleanup team is in transit.
İşte bu be. Baba aldı onu. Tamam. Şu şeye gidelim. Oyunu salıyorum. Oyunu salıyorum. Kas sesi ya. Tamam.
Starting my patrol sweep of Driftwood Heights.
Ne var burada?
Three Lima six, I got some joker pulling high speed. I'm moving to intercept.
Anything further on that vehicle? Make and description.
Ne oluyor ya?
Suspect ahead of me is in an Audi. It's an Audi R eight.
Bas bakayım be, bas. Şu terbiyesizi bir yakalayalım.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one. Officer requesting backup.
All units, possible code three pursuit on Driftwood Heights. I have a speeding vehicle that's ignoring lights.
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
Tamam. B M W dur.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Allah. Allah'a emanet. Bas.
Make contact. That should slow him down. This racer is smashing into everything. Suspect is We have him.
Patladı o. İşte bu kadar.
Dispatch, we got her. ten forty-four stop with that tank. We'll bring her in, over.
Tamam.
Confirmation on that arrest. Code three has been charged.
Oyunu burada salıyorum. Yani hikayesi yok gibi. Ben hikaye zannetmiştim. Bir araştıracağım. İkinci bölüme gelmezse hikayesi yoktur. Gelirse de hikayesi vardır olarak adlandıralım. Neyse, hadi bakalım. Evet, videomuz bu kadardı. Oyun Oyuna baktım, hikayesi yok. Hikayesi hikayesi hiçbir yok. Yani sadece böyle yarışlar falan var. O yüzden salıyorum. İlk ve son bakış oldu bu. <laughs> Yok abi, oyunu beğenmedim ben. Ben beğenmedim. O yüzden çekmiyorum. Aa, Need for Speed farklı bir veri gelebilir. Mesela Most Wanted var. iki bin kaçtan iki bin on beş iki bin on altıda çıkan oyun var. Onu belki çekerim. Bakarız, önümüzdeki günlerde görürsünüz. Neyse, şimdilik kendinize bakın. Bye bye.